Oyunculardan birini kaybetme riski.
Kahramana kayıp mı ettik yoksa?
Nasıl? Öldü mü? O nasıl bir giriş ya? <laughs> Ghezzal'ı kaybetme riski öyle mi? O öyle mi söylenir?
Öyle mi sordu?
B J K kariyer üç noktalı. Ligde on birinciyiz. Kulüp tarafından acayip seviliyoruz. Neden?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çünkü geleceğe yatırım yaptık. Biz Beşiktaş'ın bugün değil, geleceğini düşünüyoruz. Maç günündeymişiz. Yine ne, ne maçı hocam?
Ne maçı hocam?
Hato Scalvini, Hato bitik. Lewis yine her zamanki gibi çok mutsuz. O yüzden Barco oynasın. Mutlu adam oynasın bu takımda.
Yok, çok mutluyum.
Maç günü Adana deplasmanı. Bir de burada yenilelim. İki takımımız oturdu.
Bir geli, Bir gideyim.
oturacak gibi. Süre tanıyoruz bu çocuklara. Bu fal serbest. Ama bak sana şöyle beş yüz altmış dört bin euro mu göstereyim. Santra hızlı simüle et. Yen ve gel. üç sıfır. Kimler? Gedson iki tane atmış. Bir tane de Tecatito. Tebrik ediyorum sizi. Nasıl olmuş o iş ya? Lugano sıfır puan. Full rotasyon gelsin. Miretti Baturina görelim bir. Ya Necip Baba bugün değilse ne gün ya?
Beşiktaş'ın demirbaşı.
Abu dinlensin bu maç. Komple dinlensin. Tiki taka çok iyi oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Maç günü Bodo Glimt.
Dandik köy takımlarına.
Hızlı simüle et. Bu çocuklar ya Necip Baba bu maçı bize çözer. iki bir yenildik. Forbes attı. Güzel. Sinirlenmiyorum ama mutlu da olmadığımı bilsinler. Potansiyel milli takım teknik direktörlüğüne. Turnuva ödül parası beş milyon euro para geldi.
Kesene bereket usta.
Danimarka'dan teknik direktörlük.
Ulan burası soğuk lan!
İyi bir form. Umarım Rize Spor maçında ya Scalvini düşüneceğim. Düşüneceğim. Seni büyük ihtimalle de Rize maçında sahaya atacağım. Çocuk hep üzgün. İnanılmaz bir üzgünlük var. Rize deplasmanı. Hızlı simüle ettim bunu da. Biraz ilerleyelim. Biraz ilerleyelim. Yenilelim olsun. İlerleyelim. Çocuklar biraz kendine gelsin. Oyunculardan birini kaybetme riski.
Kahramana kayıp mı ettik yoksa?
Nasıl?
Öldü mü?
O nasıl bir giriş ya? <laughs> Ghezzal'ı kaybetme riski öyle mi? O öyle mi söylenir?
Öyle mi sordu?
Sözleşme görüşmesi. Ghezzal ne isteyecek acaba? Ghezzal'ı satacağız. Satabilmemiz için çok önemli. Tamam, her maç oynuyor zaten. iki iki yeterli Ghezzal. Serbest kalma yok. Kabul. Maaş işi. Şu an otuz alıyorsan aslında yirmidir bunun raconu. Biraz düşmek lazım ama hadi otuz iki.
Anasını satayım, içimden geldi.
Bir de gol primi, imza primi istiyor. Tamam, sana şöyle yapalım. Bonusu yirmi beş maç. Kejus tarifesi. yirmi beş gol atarsa alsın kaç para istiyorsun. Kabul etti Ghezzal. Ghezzal Beşiktaş'a hoş geldin.
Deminden şimdiye geldim.
Transfer merkezinden hemen acil stoper. on yedi falan. Nasıl yükseliyor bu adamlar bu kadar?
Cebinde para mı var lan?
Mevcut bütçe sıfır euro mu? E hani bana beş milyon euro atmıştınız?
Para nerede?
Ha, ödeme mi yapıldı?
Ne o şeker geldi ne alacağı verildi. Serveti buhar olup uçtu.
sıfır euro olarak.
Euro bazında. T L olarak
Siyasi espri yapma, başına bir şey gelir. Ben diyorum ki buna gider iki sene yatarım.
genç, o güzel. Gençler kadrosu. Ne alemdesiniz çocuklar? yetmiş dokuz doksan dört, seksen üç doksan dört, seksen sekiz doksan dörtlük sol bek.
Buyur abi.
Sen nesin ya? Bunu A takım üstü kiralık verelim mi? A takıma çıkartıyorum Vidal'i. Kiralarız. yetmiş beşte artık almayın şu kulübe yetmiş beşlik adam.
Yapma kardeşim.
yetmiş bir görüşürüz.
Hemen engellendin koçum.
seksene de yokum.
Engelleyin çocuklar.
Abubakar için transfer. Galatasaray Abubakar için on beş milyon euro. on beş milyon. Görüşme yapalım. Icardi artı yedi milyon ver. Icardi olmasın sırf on beş vereyim diyor. Galatasaray'ı yirmi yediye bırakırım.
Bu nasıl bir pavyon hesabı gibi?
Hocam görüşürüz. Maalesef anlaşamadık sizinle burada. İçeride Hatay. Maç günü Miretti mutsuz. Ağlayarak oyna Miretti o zaman. Hadi bakalım. Dakika kırk gibi ağlayan bir orta saha. Hadi hızlı simüle. dört sıfır. Ghezzal attı. Ghezzal'a primini verdik. Takım hüngür hüngür dört sıfır. Ghezzal'ı kaybetme riski aklımızı aldı. Hato ilk defa yorgun değilsin, beni şaşırttın. Barko da mutlu. Barko'nun keyif büyük yerinde. Hepsini almak istiyorum bu çocukların. İzleyin. Pafundi izleyin. Maç günü içeride Başakşehir. Hızlı simüle tık. Sonuç odaklı. bir sıfır yenildik.
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum.
yetmiş birde penaltı mı kaçmış? Rotasyonu geçtiğimiz anda kadroda takım bir ufak dağılıyor. Ghezzal için transfer teklifi. Fenerbahçe Ghezzal için. Neden bizde iyi oynayanları sadece Fener ve Galatasaray istiyor? on yedi altı yüz. Ali Başkanım yirmi beşe yirmi dört altı yüz. Ne dersiniz? on dokuz buçuğa tekte çıktı. yirmi ikiye çıktı. Şöyle yirmi dört. Verirsin. Verecek gibisin. Verdi. Fenerbahçe'ye Ghezzal sat.
Niye lan niye?
Yapmasa mıydık ya? <laughs> Bir, bir parayı görünce bir bozuldum da.
Güzel para.
Bir takım daha kurarım ben yirmi beşe. Bu takımda oynamaktan çok da mutlu değildim. O yüzden beni kiralamak istediğinizi duyunca sen, oğlum sen akıl hastası mısın?
Manyak mısın lan sen?
Bir süredir bu anın hayalini kuruyordum. Bana az kadroda şans tanıdığınız için teşekkürler hocam. Ertesi gün çok da mutlu değildim. O yüzden beni... Ne diyorsun ya?
Kes lan.
Ne anlatıyorsun? altmış dörtlük adam kiralama teklifi. Kopenhag. Satın almalı olmaz ama. Formayı giyen kafayı formatlıyor. Acayip bir ortam var içeride. iki yıl al ya. yüzde elli diyelim buna da. Her ne desem tamam dedi. Aldı gidiyor. Git hadi. Ghezzal'ın son maçı mı olacak şimdi?
Yitip gidecek ömür.
Ona mı çıkıyor şu an? Hızlı simüle yeneriz deplasmanda ana takımla sanki. üç bir. Hücum attığımız gol atamıyor ama. Orta sahalar ve beklerden geliyor hep goller. İleri. Gidiyor mu? Bir kötü oldum ya. Çok da iyi paraya verdik.
Yolun açık olsun.
on beşe geri verir misiniz Ghezzal'ı bana?
Hoca bize kaç para yattı ya hesaba? yirmi bir bize geldi. Tamam. Pafundi hala izleyememiş. Bir adam izleyeceğiniz.
Bir gram çalışasım yok.
Dongen vardı. Bu çocuğa bir bakalım. Dibile mi? Ajax'taydık. Satın alma. Ha, gidebiliyormuş. Bari dört yap. O kadar da değil.
One eternity later.
Ya yazıklar olsun, ver ya. Genç yetenek. Ben sana düz beş bin euro vereceğim. Bana sakın iki yıl boyunca sözleşme diye gelme. on dört bin diyor. İyi bu arada beş versem bu da gidiyormuş. Kabul et. Tesislere yıllarca gidip Süreyya abiyi görmesem şu görüntüye inanacağım. Arteta bizi dolandırmış. Arsenal bu saatten sonra inanılmaz kinci bir adamla düşman oldun.
Mən təhlükənin özüyəm.
Mahvedeceğiz sizi.
Mən qapını döyən adamam.
İtalya bölgesinde ne buldun İtalya'da?
Tamam da niye oradasın?
Sen niye İtalya'dasın ki? Yetenek avcısı ağda kur, git ne yapıyorsan yap. Milli takım Kuzey İrlanda. İlgilenmiyorum. Kim bu? Kiralık gidiyor. E hani mutluydu bu gidiyor diye ağlaya ağlaya gitti. on yedi milyona biz niye bekliyoruz ki? Direkt gidelim alalım. Ben alıyorum. Ben bunu Diamonde'yi almak istiyorum. on beşte de biraz bozulacak bu. on sekiz falan isteyecekler bu çocuğa. Aynen. on yedi buçuk artı yüzde yirmi.
Yok ya.
Oo, Nevzat Demir'in tapusunu da.
üç milyon üç yüz elli bin euro sabit ücret.
Hadi on beş yap bari. Düz hesap yap, bitsin, kalkalım gidelim. Gidelim.
Hadi gidelim olsun.
Ben bu adama inanıyorum. Rotasyon diyeyim, önemli desin. Almayayım mı barbar stoperimi ya?
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Maaş işi. Sen önemliysen ben sana otuz vereyim. Uzun bir süre bununla ilgili konuşmayalım. sekiz bin yedi yüz oluyorsun bak. otuz teklif ediyorum. Şaka gibi dersen gerçekten tokat atarım sana bu restoranın ortasında. Makul. Makul. Tel, Viper, Abu, Forbes, Corona, Garnacho, Dongen. Kadroya bak. Kadroya bak.
Böyle bir şey yok.
İçeride Ankara Gücü. Artık yenersiniz gibi düşünüyorum. dört sıfır Forbes, Tekatito, Abubakar. Bak bu Forbes başladı. bir sıfırın rövanşında Başakşehir karşısındayız. Haydi çocuklar. Haydi genç kartallar. Çok iyi. Bu açı harika. E, koşarsın, koşarsın, koşarsın. Evet, evet Forbes. Evet oğlum. Bir tane daha at, koronayı satayım. Vandevoort yalandan elleri çıktı adamın Beşiktaş'tan. Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Çocuklar oynuyor. Tık. Rovaşata. Volkan Babacan'ın çıkardığı topa bak. Lewis. Lewis girdi ağlayarak bir top oyna sen de.
Ağlama lan.
Çok iyiyiz. Gerçekten çok iyiyiz. Helal olsun.
Maç sonuna simüle et. Forbes bir tane daha atmış. Forbes on, Tel on, Due dokuz yedi, Amoricho Van Dongen yani on. on dört seviye Galatasaray yirmi beş veriyordu bu adama. Sen teklifler düşüyor abuya, farkındayım. yirmi dört altı yüze ne dersiniz? Direkt kalktı. Transferin son günü. Serbest adamı alıp bir saat sonra satabilir miyiz? Satın alma teklifi götür. Aa, satın alma mı? İmzalamış. Aa, kaçırdık bu falı. Al Hilal'e gitmiş. bin euro veriyorum sana. Bu falı aşağılamaya geldik buraya. Barçi'yi sene sonu alırız mesela. Fark etmez de. Bu takıma daha Fattavo Issaku gelecek. Hojlund'a çöksek. Abu'yu verip. Bu rüyadan uyanmam lazım değil mi? Bu da kiralık. Lizbon'daymış.
Ay, Antalya'ya gitmişim.
İnsan yani bir macera arıyor. El Yevahi miydi o çocuk? Transfer merkezinde listele. Bunu da bir izleyelim. Abu'ya karşılık bunu verir misiniz ya? Bence çok iyi anlaşma. Ne dersiniz?
Babayı almadı.
Sana Abu vereyim. Bu çok daha fazladır ama bu.
altı yüz bin lira efendim.
Kalkacak gidecek söyleyeyim size. Sonraki satıştan yirmi beş otuz milyon falan.
yirmi bin veririm ben. Böyle devam ederseniz sizi dövdürerek göndermek zorunda kalacağım efendim.
Aynen. Yüksek uçtun. Güneşe yakın uçtun Ikarus. Yani Moukoko falan var ama artık herhangi bir futbol oyununda bir kere daha Moukoko alırsam yaratıcılığımı kaybetmekle suçlayacağım kendimi.
Kabak tadı vermeye başladı.
Abu'ya gelirse ama ben söyleyeyim size, bir noktada satmak zorundayız Abu'yu. Yaprak kıpırdamıyor.
Yaprak kıpırdamıyor.
Yaprak. Yok mu hiç almak istediğiniz itemler bal? on yedi puan fark kapanır mı ya?
sekizde kapanır, on sekiz.
on beş haftada. Ghezzal ne yapıyor acaba ya?
En büyük Fenerbahçe diyebilirsin mesela.
Mutlu mudur sizce?
En büyük Fenerbahçe.
Buradan bize bir şey çıkar mı? Bak seksen dokuz doksan dört forvet. Oğlum büyü artık.
Oğlum büyü artık lan. Bak baban yaşlandı.
seksen bir seksen yedi olmuş bu sağ bek. Harika bu. Çok iyi bek için.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Santra. Hızlı simület. iki sıfır yendik. Tel attı, Abu attı. İçeride kupa maçı. üç beş atmanız lazım. üç attılar. iki tane Garnacho, bir tane Abu. Gana milli takımı. Hocam.
Ben gelemem.
Teşekkür ederim.
Kusura bakma.
İçeride Kasımpaşa. Hızlı simüle tık dört. Gedson atmasa yeniliyormuşuz. Stoperle bek değiştirmiş ya. Adam bir sıfır yenildiğimizi görmüş, stoperle bek değiştirmiş. Sen Valerian İsmail misin? Çok saçma ama bunlar harbiden çok. Ya da bana versin oyun planı koyabileyim. kırk yedi buçuk milyon. Buna da otuz dokuz diyor. Hojlund'u almak daha mantıklı bu arada Bahi'ye göre de.
Param mı?
Taktiksel görünüm. İçeride Başakşehir. Haydi görelim sizi. Baturina çalım şov mu yapıyor? Alkış tutalım biz de. Tık tık. Bam. Beşiktaş. Beşiktaş. Yapılanmanın meyvelerini ortada alıyoruz. Bunlar ilk on bire geldiğinde bizden biraz çekinin.
At gibi olacağız.
Ee, Lewis bak oturup bütün gün tesislerde ağlıyorsun. Ağladığının yarısı antrenman yapsan onu tek tek gole kapatacaksın. Rovaşanga gelsin. Gelmedi.
Tekatito teşekkürler. Tamam, şimdi sonuca simüle edebiliriz. Yemişiz bir tane. Forbes girmiş, sarısını görmüş. Maç sonu röportajını kaçırdık ya. Gökhan İnler tam keskinliğe ulaştı. Ağustos'ta verdik antrenmanı.
Ya isim benzerliği ya korsan cenaze.
Bazunu oynamayı hak ettiğini göster. Memnun. Bir sonraki maç Bazunu hiçbir şey oynamadan yetmiş üç olmuş. Gidenleri niye koyuyorsun ki zaten buraya? Gitmiş ağlayayım diye mi yapıyorsun? Bize ne kaldı? kırklık Jesus Navarro mu kaldı? Ya kırk altı altmışa utanırsın ya. Seri davranalım bundan sonra. Sen izle bunların kalanını. Sonra git kaptır, olur mu? Bunu mesela reddet. İmzaladın mı yoksa? İmzaladım onu, şimdi gidip feshederim. Bir gün sevinsin. Bu Tahir, Tahir Yıldız bizi mahvetti.
Hayırdır ya, tokatçı mısın?
Tahir, getirdiğin adamların hepsi yetmiş seksen doksan bir kişi getiriyorsun, onu da kaptırmışız zaten.
Bırakın lan bu işleri.
Çok kötü bu hocayı. Tahir hocam seni Tekrar hatırlatalım.
Seni dövmek zorundayım.
Gökhan İnler tam keskinliğe ulaştı. Trabzon deplasmanı, buna hadi bir gidelim. Trabzon'un stadı Anderson Park.
Bunlar rahatsız arkadaşlar var.
Baksana nasıl bıraktılar abi. Korkudan ka- Tık. üç kişi falan gol atabilirdi. Hiçbiri kalkmadı. Vuramayacak bir kişi zıpladı topa. Sakın vurmasın. Vur, vur be. Ha, bu da geri atıyor. Üf, o nasıl bir şut ya? Acayip iyi vurdu ha. Hırvatistan'dan zehir olsa yut demiştim. Uğurcan son andaydı.
Son anda Uğurcan.
Bravo be Lewis. Bundan sonra oynuyorsun. Bu kadar. Bu kadar. Hekatito otuza gitmen lazım ya. Tel girsin Abu yerine. Forbes izleyelim. Forbes taraftar deliriyor. Zaire Emery girsin. Bazunu'yu mu soksam? Maç ortası kaleci değişikliği. Simülasyona geç. Şimdi maç sonucuna geç. Böyle bitmiş. Benim puanım neden düştü? Benim puanım yıldızlıydı. Trabzon'u yendim. Şuna döndü. Yani nasıl buradan mesaj çıkarmayayım bilmiyorum.
En büyük Beşiktaş mısınız?
Hızlı simüle ediyorum. dört bir. Toplam yedi iki ile geçiyoruz. Gençler kadrosu aylık raporu. O yanlışlıkla aldığımız çocuğu da atalım ufaktan. on yedi yaşındasın, daha yetmiş beş olacaksın. Var mı böyle çılgın bir şey? doksan doksan dört sol bek. Altyapımız felaket iyi ya. Felaket iyi. Türkiye Kupası'nda yarı finalden dolayı yetmiş bin euro. Direkt Hato'ya verseydiniz. Karagümrük deplasmanındayız. Valencia maçı yokmuşçasına. Hadi hızlı simüleden mağlubiyet. bir sıfır Garnacho dakika otuz beş. Harikasın Garnacho.
Oğlum ağlattın lan beni.
Teşekkür ediyoruz sana.
Koçumsun.
Valencia deplasmanı. Deplasmanda tiki taka oynayacak. Kafayı yakmış bir Beşiktaş geliyor.
Lan manyak.
Ne geldiğinin farkında değiller. Yenecekler bizi belki ama savaşarak öleceğiz. Taktiksel görünüm diyorum. Bunu izleyelim, bu güzel maç. Korona üç maçta üç gol. Formdasın. Nasıl satacağım seni biliyor musun? Sana bakınca kocaman bir çanta para görüyorum. Çabuk satalım da bizim on yedi yaşında çocuklar kadroya girsin. Evet. Ne olacak? Biz böyle bir gol mü atacağız?
Bir duran top golü deplasmanda ilaç niyetine. Abu girdi araya, harikasın. Evet, evet çocuklar hızlı. Burada hızlı. Güzel deneyecek. Stopere döndü abi, böyle uygun gördü. Şimdi top oynuyoruz. Gerçekten yani abartmak istemiyorum ama top oynuyoruz. Teknik direktör Mont Link'i soran var. Nasıl geliyorduk ona? Bakar mısın? Şu las ya hocam. Takım elbise dedik herhalde yağmur var diye giymedi.
Yağmur yağdığını diye söylediğiniz zaman adam beni ördek yerine
Takım elbise üstü şişik mont. Gedson gittin be. Gittin fırtınasın. Kaçırır. Abu bir daha pas. Vur ya forvetsin ne olacak? Nasıl bak nasıl geldi. Nasıl istedi ya. Bu ya bu ya. Hırvat Kartal. Çok iyi. Çok istedi. Benim topçum bu olacak. Tecatito'da da biraz bir Quaresma sendromu var ama bir çizgiye iniyor tiki taka top oynanırken. Evet çocuklar ne olacak? Maç bitecek. Vurun artık biriniz. Vur. Kapat kapat. Abu altmışta çıkacaksın, haberini vereyim, şaşırma, sürpriz olmasın. Gedson'u da çıkartacağım. Şuna talimat verebilsem buralar hiçbir şey yok. Yok offside, yok offside, yok. Var mı? Milim, milim. Çocuk on dakika sevindi.
Sağlam kalça.
Tel gelsin. Forbes çok iyiydi. Forbes'u atalım bir şöyle. Doe'yi Baturina ile değiştiriyorum. Alkışlatmak istiyorum deplasmanda.
Yine büyük oynadı.
Güzel. Bir tane daha atarsak içeride çok kolay bir tur alırız. Güzel. Sol kanat biraz daha o içeriye doğru katları yapsa son dakika yemeyiz değil mi Beşiktaş'ım? Due. Benim on numaralar gerçekten iki tane.
Pırlanta gibi gençler.
Due yine deniyor. Helal olsun. Alkışlayabiliyor muyum köşeden? Çaktırmadan Avrupa Kupası alacağız. Öyle gözüküyor. bir sıfır Valencia deplasmanı, harikayız. Röportaj işte, yendim mi o röportaja ben koşarak gelirim. Galibiyette gelir konuşurum. Artık favori siz misiniz? Biz hep favoriydik. İkinci maçta da elimizden geleni yapmalıyız. Şimdi şey olmasın. Güzel, iyi açıkladın hoca. Yo, daha iyi olan taraf bizdik. İstediğimiz topu oynadık. İspanya'da Valencia rakip hattı çok iyi olsaydı geçemezdik. Kendi oyunumuzu oynadık. Başka soru almayacağım. Ligde dördüncü müyüz? Ya önümüzdeki on dört sene şampiyon olacağımızı bilmiyorlar. İçeride Konya. Bir puan en fazla yazıyorum buna. Romanya milli takımının başına geçmeyi düşünmüyorum. Teşekkür ederim. yetmiş bin euro ödül parası. Renş, sıradaki maçta sen varsın. Rotasyon önemlidir. Merak etme, tamam mı? Bu da ağlıyor, o da ağlıyor. İki tane ağlak nereden bulduk biz bu bekleri ya? Çok iyi top oynayıp bütün gün ağlayan iki tane bek.
Abi yapma, yapma.
Maçı simüle et. İçeride Konya ile lezzetli bir maç yaparken kolamı yudumlayayım.
Ulan fışkırtacağım şimdi.
O kimmiş ya? O neymiş o? Dur onu bir izleyelim. Nasıl bir koşuydu o Konya'da? Kim o? Hayır, hayır, bravo. Konya'nın gol sayısı yazmıyor. Tahmin edeceksin. Biz bir diye biliyoruz. Of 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 of, Lewis'in hale bak. Yani
And a goal it is. They lead by two now.
Onu bir daha bir izle to
He hits it with so much power, the keeper had no chance. Fantastic.
Topu kamera yetişememiş. Bunlar olur. Bunlar yapılanma senesinde olur. Ne olsun çözüm olsun. Ne zaman olsun bugün olsun. Öyle olmuyor. Sevda emek istiyor. Devam. Gittin. Gittin attın sen onu. Ben sana ben sana inanıyorum. Atamadın. Rotasyon kadromuza geçtiğimiz anda puan kaybı garanti. Bu işte bardağı taşıran son damlaydı. Daha fazla bunu izleyemeyeceğim. Bir tane daha yedik. dört bir bitmiş. Tamam budur. Bazunu sinirden ağlayacak ağlayacak. Bazunu çok kötü halde. İçeride Valencia. Kaydet. Düzeltmişler midir o bug'ı? Tiki taka için iyi hoca. Mesela bunu atmak istiyorum. Serbest bırak. Takıldı. İki yıldızlı hoca var. Antrenör desem değil. Düzeltmediklerine emindim bu bug'ı çünkü. Öyle kaldık yani. İki yıldız hocalarla mücadeleye devam etmeye çalışıyoruz. on bir diyor. Çocuklar da zor gelişiyor. Beş yıldız tiki taka hoca ben istemez miyim? Ne güzel Metin hocam uzman.
Merhabalar.
Ersin'in piyano hocası zaten para veriyoruz iki yıldız. Maçı simüle et. Valencia tabii biraz baskılı oynayacak. Ne fark eder yani. Ne fark eder ki? İstediğin kadar yap baskıyı. Hadi izleyelim bir keyifli arkamıza yaslanalım. Bize ne yakışır biliyor musunuz? İki tane gol yemek dakika kırka kadar. Beşiktaş'a bu yakışır. Hatta bir tane dakika kırka kadar yiyip bir tane de yetmiş civarı yemek. Sonra sinir harbi bir yirmi dakika. İlk yarı bir sıfır. Bu kaleci de iyi mi kötü mü gerçekten anlamıyorum.
Garip bir adamsın sen. Ne garip bir tarzın var.
Dürüstçe söyleyeyim anlamıyorum. Bahanemiz de hazır. Avrupa için saldık ligi. Galiba kutlamalar başladı ya. Beşiktaş çarşıdan meşale kokuları geliyor. Beşiktaş içeride Valencia'yı bir tur daha yeniyor. Çocuklar sizle gurur duyuyorum. Sevinmek hakkınız. Bu gece Kuruçeşme'nin ışıkları hiç sönmeyecek.
Yarın okul var.
Kimle eşleşeceğiz? İzleyebiliyor muyuz eşleşmeyi? Kimler gelmiş? Fenerbahçe'de devam ediyor yoluna. Dinamo Zagreb elenmiş. Bruges elemiş. Bu da bizi üzdü. Dinamo Zagreb severiz. Yendik hemen gitti. Mikrofon buldu bir yerde. Mobese'ye konuşuyor. Maçı kazansın Mobese'ye konuşuyor. Yürü be. Memnun musunuz? Memnunum.
Çok.
Evet. Farkı açmamız gerekiyor diyor. Memnunum. Süperdik. Nereye kadar? Final. E, erken bunu düşünmek için. Sonuna kadar devam edeceğiz. Gaza gelsin bizim çocuklar. Ama Allah bugün rakip. Ya tak Valencia elenmiş, bana adamın stoperini soruyor. Ne yapayım ama Allah. Kendi oyunumuzu oynadık. Antalya ile oynuyoruz. Önümüzdeler. İzlanda görüldü atmamıza sinirlenmiş. altı yüz bin euro para geldi. Ama hiçbir şey hoca da alamıyoruz. Macaristan Yeni Zelanda bizi istiyor. Benfica Antonio Silva'ya kırk iki milyon. Çocuğu yirmiye alamadık, kırk iki milyonluk adam oldu. Takıma kiralık gitmen. Oynaman gerek. Barko teşekkür etmeye gelmiş. Baturina.
Hele bakın kim
Orta saha sensin zaten. İşte aradığın şans Baturina. On numara adamsın. Gerçekten bayıldım sana. Çok iyi, çok iyi top oynuyor. İstek, hırs, her şey orada. M O O. Sen harikasın ya.
Ne kadar güzelsin ya.
Devam Baturina. Saçını sarıya boyasan seni de severdi bu chat.
Çalışkan.
Sen de deplasmanda top oynamasan seni de severdi bu chat.
Çalışkan.
İki tane arkadaş bulup sabah akşam FIFA stories atsan seni de severdi bu chat. Maç günü. Hızlı simüle geliyor. Yendik mi? üç bir. Abu Garnacho. Evet, takım rotasyona gidince kafayı yiyor. Bana ne oldu? yüz tane mail geldi. Ne onlar? Oyuncu izleme raporları. En sevdiğim şey gelmiş. Korona çok mutlu. Onu bir Forbes'la bir değiştirelim. Hayret Lewis mutlu. Hızlı simüle edelim. bir bir. Gençler kadrosunda bir gelişmeler var diyor. altmış dört rating. Santrafor, bu çocuk ne oldu ya? doksan iki doksan dört potansiyel. Bu nasıl bir şey oldu? on yedi yaşında altmış dört. Kendimiz sinirden Mario Gomez yetiştirdik.
Kartal.
Bu da acayip geliyor. seksen doksan arası stoper. İnanılmaz bir altyapı geliyor. Türkiye Kupası yarı final. Hızlı simüle. Kupa maçı simüle geldi. iki sıfır çok çok rahat. Baturina dakika birde atmış maç başlamadan. Galler milli takımı. Reddediyorum. Gana'yı bekleteceğim ama biraz daha. Kamerun milli takımının başına geçeceğim. Afrika Kupası döneminde de Abu'yu çağırmayacağım. Şenol Hoca şunu nasıl düşünemedi?
Yoksa
Ben Beşiktaş için canımı veririm.
Hızlı simüle et. iki sıfır. Harikasınız. Fiorentina üstü Fenerbahçe maçı. İçerideki Fiorentina maçını hızlı simüle edeceğim. Tammy Abraham'lar falan var. Ben size güveniyorum.
Zaferler ancak savaşılarak kazanılır.
Hızlı simüle bize galibiyet getirecek. Ver.